Evet, bu işin o tarafı. Yani sonra biz bir de tabii bu Ian Anderson'ı ilk defa mesela Türkiye televizyonlarında dünyada ilk defa işte Ian Anderson, yani Jethro Tull, işte Peter Gabriel falan, bunlar New York'tan Madison Square Garden'dan konser verecekler. Ve dünyadan o sırada canlı yayın yapılacak. Sadece 5 ülke istiyor. 5 ülke canlı yayın istiyor. Bir tanesi de Türkiye. Ve oradan Hello Ankara diye bunlar o sırada bize o şekilde sesleniyorlar. Yani biz ne kadar hani insanlarla bir şekilde böyle connection'ları iyice kurmaya çalışıyoruz. Minik bir örnektir ama benim esas televizyon işinde de şöyle oldu hayatım. 1974'te biz Eurovision şarkı yarışmasına daha katılmamışız ama 75'te katılacağız ama Brighton'a gitmiştim. Brighton'da da böyle ilk defa sahneye girdiğimiz vakit orada kostümlü provada bir baktım karşıda 4 tane pırıl pırıl insan. Waterloo başladı, ABBA. Ben de o sırada Disco Vision yazdım, Disco Vision yazdım. Dedim ki ben radyodan televizyona geçeceğim ve geçtiğim vakit müziğin yanı sıra üreten bütün herkese, sanatçılara yer vereceğim. Ressamsa ressam, fotoğraf sanatçısa fotoğraf sanatçısı, koreografsa koreograf, stilistse stilist. Yani bütün bunu üreten insanların hepsine bir programda yer vereceğim ve bunları da müzik eşliğinde sunacağım dedim. İşte o şekilde o ilk Escher'ler, Vasarely'ler, Salvador Dali'ler, yani o tipteki pek çok insanlar ilk kez müzikler eşliğinde yer almaya başladılar. Daha sonra bizim sanatçılarımız bir biçimde bunun içine girerekten böylelikle programlar devam etti.
Teleskop.
Böyle değil.
Teleskop. Simge oldu teleskop. Şimdi İzzet abi, Mazhar Fuat Özkan MFÖ, o zaman MFÖ değildi.
Evet.
Aklımızda kalan en uçuk kaçık işlerden biriydi. Bugün internete girenler hemen görebilirler. Uçuyorlar, kaçıyorlar, dans ediyorlar falan. Mazhar Alanson, Özkan Uğur, Mazhar Fuat Özkan'ın bu şeyde, bu süreçte 12 Eylül'den önceki o ilk bizimle karşılaşması ve milletin pek de anlamadığı o şarkıları falan. Bir teleskop sürecini konuşalım. Nedir, nasıl oldu?
Tabii teleskop, evet, yani teleskop sürecinden önce MFÖ'nün şu şekilde oldu esasında. Ben radyodaydım. Yani 70'li yılların başındaydık. Bunlar da yeni yeni parçalar yapıyorlardı. İngilizce parçalar. Ondan sonra bana bir iki tane parça yollamışlardı. Ben de kim bunlar dedim. İşte bana cevaplar geliyor. America, yok efendim Seals and Crofts, Simon and Garfunkel falan ama kimse de Mazhar Fuat diye bir şey bilmiyor yani o <laughs> zamanlar. O şekilde giderken daha sonra biz televizyonda ilk diskovizyona başladığımız vakit işte bunları bir ipucu beşlisiyle çıkardık heyecanlıyla. Arkasından da böyle bütün bunlar yavaş yavaş gelişmeye başladı ama çok enteresan bir şey vardır hatırladım. O Bodrum zamanında, yani 75 yılındayken Yaptığımız, hatta 76 yılında bir yaz gecesinde yaptığımız o Bodrum, yıllar sonra, 8 yıl sonra Ele Güne Karşı albümünde o kayıttır. Ta bizim bir başka bir yaz gecesinde kaydettiğimiz parça o zamandan kalan bir şeydir. Bu teleskoba gelince de teleskop çok enteresan oldu benim açımdan. Şöyle, ben Apple vardı bizim Ankara'da, çok güzel bir diskotekti böyle. Ondan sonra bir gün Apple'dan elimden plaklarla çıktım. Eve doğru gidiyorum. Ara sokaktan giderken Kavaklıdere'de bir baktım. Yıldızlar yukarıda, sokakta karanlık, pırıl pırıl parlıyorlar. Dedim ki her yıldız bir stardır. Ben dedim o zaman bu üreten insanlara yer vereceğim dedim. Ertesi gün bizimkileri aradım. Bizimkiler hemen bana yarım saat içinde telefondan gelin gelin toplanın teleskopla diye hemen bir kayıt okudular, söylediler canlı olarak. Ertesi gün Garo Mafyan'ı gördüm. Garo Mafyan'la İstanbul Gelişim Stüdyosu'nda kaydımızı yaptık. Ve bu kayıt, yani teleskop, Türkiye Radyo ve Televizyonlarının ilk sesli sinyal müziği olarak tarihe geçti. Yani teleskopta o zamandan bu zamana devam eden bir program olarak hakikaten oldukça güzel yerlere dokunmuş.
Peki İzzet abi,
Canım.
Özkan Uğur'un cenazesinde gözyaşları sel oldu.
Oldu.
Mazhar Fuat Özkan'ın, Mazhar'ın çok huysuz, Özkan'ın çocuksu ve çok sevimli, Fuat abinin de biraz daha bilge olduğu söylenir. Dolayısıyla bu böyle midir hakikaten? Yani yıllarca efendim
Tam, tam, tam <laughs> yerindedir. Evet. De <laughs> öyledir. Bizimki Mazhar hakikaten bazen iyidir, bazen şeytandır. İşin gerçeği budur. Yani bir bakarsın
Mazhar çoğu zaman mı şeytan?
insan ama bazen de öyle şeyler söyler ki insanı bir anda, onun için Fuat'la hiç acayip <laughs> geçinemezlerdi ama burada Özkan daima o bağlaştırıcı tarafıyla MFÖ'yü o günlerden bugünlere getiren en önemli mihenk taşıdır diyebilirim.
Peki İzzet abi, benim çok merak ettiğim bir şey, Mazhar Yandım Yandım diye bir şarkı yaptı.
Öyle.
Muazzam bir şarkı. Ondan sonra dedi ki ben bu şarkıyı Kabe'de yaptım dedi. Ulan dedim ben, yani bana şarkılar söyleten kadını insan Kabe'de nasıl yapar? Sonra Sufi aklıma geldi. Sufi, Sufi falan. Mazhar'ın böyle bir şeyi de var. Tarikatçı tarafı da var. O zaman da ilk çıktığında tarikatçı mıydı? Gerici miydi o zaman da?
Yok, hayır, bu gericilikle değil de bu hakikaten daha çok bu tarzdaki bir takım olaylara evet yönelmiş bir arkadaşımızdı. Onun da yolu açık olsun. Yani bu tarzdaki şeyleri kim nasıl isterse ona göre yapsın. Hem öyle hem böyle olabilecek demek ki tarzdaki bir kardeşimiz. Ne yapabiliriz ki yani <laughs> Mazhar'da bunu
Abi hem öyle hem böyle hangisidir onu bir söylesene. Hem öyle hem böyle de.
onu ben hala bilemiyorum. <laughs>
Yani şunu söylemek istiyorum. Ben MFÖ'nün, özellikle Mazhar'ın benim gençliğimi ihanet ettiğini düşünüyorum. Neden? Bodrum Bodrum'u dinlemeden. Bu,
Şimdi çok enteresan. Bak mesela benim hayatımda unutamadığım parçalardan bir tanesini bizim ilk Sihirli Lamba'nın açılışında yapmıştı. O zamanlar Mehmet Ali Erbil'le Derya Baykal programın sunucusuydu. Mazhar'ı da programın çaycısı olarak aldık. Ve yani böyle çaycı olarak da ondan sonra bu da her programda değişik karakterlere bürünüyor. Yani açılışta çaycıysa kapanışta memur oluyor. Başka bir seferinde başka bir olay oluyor falan ve çeşitli yepyeni parçalar üretiyor. Ve o zaman devlet tiyatrosu sanatçısı gerçekten de çok başarılı bir sanatçı. Pırıl pırıl bir oyuncu, yani üreten de bir insan, güzel de sözler yazıyor falan. Bu parçalardan bir tanesi şuydu. Karışmışım baştan sona kadar, 1950'de doğmuşum. Memur çocuğuyum, anam öğretmen. Uykudan önce dua edermişim küçükken. Aslım ne tam doğu ne tam batı. Ha orada olmuşum ha burada. Her yol Ankara olmuşum. Devamlı hayal kurmuşum. Bozup yeniden yapmaktır işim. Bozup yeniden yapmak. Bence kendini en iyi özetleyen parçalardan bir tanesidir bu. Hakikaten bu zaten bu ülkedeki insanlar da her işi hep bozup yeniden yapmıyor mu? Kendisi de onlardan bir tanesi. Belki biz de öyleyiz. Yani bizi mecburen bu işi hep bozup bozup yeniden yapıyorlar. Çünkü ne doğulu ne...
hala görüşüyor mu? Hala görüşüyor musunuz? Dostluğunuz var mı?
Vallahi hala şu şekilde görüşüyoruz. Bunlar hayatları boyunca benden hep bir şey istemişlerdir. Hayatları boyunca. Ve ben de her zaman kapımı açmışımdır. Ama bazen beni çok yorulduğumu da söyleyebilirim. Açıkçası hep isteyip hep isteyip ama hiçbir zaman da mesela bazen içinde hafif kırgınlıklar da olabiliyor benim kendi açımdan. Bir tek mesela Fuat benim hani şeylerimde ne bileyim hani 35. yıl yapıyorsak 50. yıldayken hep Fuat daima yanımda olduğunu hissetmişimdir. Bizimki birazcık şeydir. Aman gelmeyen, etmeyen falan böyle bir insandır. Ondan sonra da gecenin bir yarısı telefon edip bana her türlü olayını anlatır. Yani anlatabiliyor muyum? Hem onu bir şey, daima bir şey istemiştir. Ama kendisinin de bir şey istediğim vakit zaten istemem de istemedim de. Yani öyle de bir durum vardır. Onun için çok rahat. <laughs> Yani bir şey istemesin ben.
Yani benim anladığım kadarıyla sizin kalp kırıklığınız var ve pek de devam eden bir görüşme yok. Öyle samimi bir dostluk yok.
Hayır. Devam eden görüşme şöyle. Fuat'ı 2 gün önce, 3 gün önce gördüm. Yani Özkan'ımla her zaman artık şu anda olmasa bile yani ya Alişan'la ya da Aysuncuğumla her zaman konuşup görüşüyoruz. Ondan sonra Mazhar geçen 2 hafta önce aradı beni. Ondan sonra bir şeyler için konuştu. Böyle bir gecenin bir saatinde arayıp bir şeyler söyler. Ondan sonra ne söylediğini bazen anlarsın, bazen anlamazsın. Öyle idare ederim onu. Yani o zaman da rahat ediyorum. Anlatabiliyor muyum? Ama herhangi bir şekilde bir sorunumuz yok yani. Bir şey oldu vakit her zaman konuştuğumuz, ettiğimiz kardeşimiz. Yani onu öyle kabul edersen rahat ediyorsun. Yoksa öbür türlü sorun olur. Bence artık MFÖ'nün dışında o kadar güzel insanlar <laughs> var ki ne istersen onlardan konuşabiliriz.
Peki bu konuyla ilgili son bir şey soracağım. Siz ilerici, Cumhuriyete sahip çıkan bir gelenekten geliyorsunuz. Ve bu son 20 senede bir saray sanatçılığı, saray programcılığı, saray televizyonculuğu diye bir şey var. Dün Selçuk Ural'la da konuştuk. Benim çok yadırgadığım mesele Mazhar Alanson'un saraya gidip aldığı ödülden sonra hayatımdaki en değerli ödül bu, bunu saklayacağım, diğer ödülleri saklayamadım demesi oldu. Bu beni dehşete düşürdü. Çünkü onların dinleyicileri modern, cumhuriyete bağlı ve önemli bir kısmı Atatürkçü olan falan bir dinleyici. Sanki kendi dinleyicisine ihanet eder gibi geldi bana.
Evet.
Bir de bunu sorayım, bu konuyu kapatalım.
Evet. Vallahi doğrusunu istersen yani en değerli hakikaten oysa bence çok daha değerli aldığı şeyler var. Bir kere her şeyden önce gençlerin kalbini aldı. Yaptığı sözlerle, yaptığı müziklerle. Onun için orada birazcık işte konuşmuş. Yani bazen konuşuyor insanlar. Hani öyle bir durum yaratmış. Ama bence yani Mazhar'ın değişik tarzdaki bir boyutları var ama ben Mazhar'ın daha her zaman yazdıklarıyla, sözleriyle herkesi bambaşka yere götürdüğünü bilenlerdenim ve bu hepimizi de çok etkilemişti. Gerçekten o yani sanatçının öyküsünden tut da yazdığı bütün o şarkılardaki bambaşka olaylarda hep çok güzel boyutlara erişmiştik ve iyi de işler yapılmıştı. Yani o zamı yazarken de enteresan bir durum vardı. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ama böyle de bir şey işte. Bilmiyorum ya.